Medya
Medya Kritik'te siyasetin gündemi masaya yatırıldı. HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Seçim İşleri Başkanı Mahmut Şahin, MAK Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat ve gazeteci Kenan Çelik Medya Kritik programına konuk oldu. HÜDA PAR hakkında yaptıkları çalışmaları anlatan MAK Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, Hüdapar'a yönelik büyük bir teveccühün olduğunu söyledi.
HÜDA PAR bizim elimizdeki ölçümlemelerde iki yıl önce bir çalışma yapmıştık. Yakında bir çalışma daha yaptık. İki yıl içerisindeki süreç içerisinde kendi oy oranını yeni kurulan ve yeni kurulduğu için spesifik bir rüzgar ya da konjonktürel bir rüzgar yakalayan bazı partileri saymazsak ki o rüzgarlar tersine de dönebilir. Onu, onun için geçiyorum orayı. Bu partiler içerisinde sistematik oyunu en ciddi arttıran, yüzdelik oranda en ciddi arttıran parti olarak dikkatimizi çekiyor. Bu bir. İki, HÜDA PAR şu anda bir şey yapmaya çalışıyor. Daha çok Güneydoğu'da ağırlıklı ve e, muhafazakar Kürt seçmene hitap eden bir parti görünümünden o ilkesel duruşunu bozmadan Türkiye'nin değişik yerlerindeki farklı etnisitelere sahip kesimleri de kucaklayan bir Türkiye Partisi olma yolunda da büyük bir çaba içerisinde hareket ediyor. Bu gerçekten zor bir süreç.
Yeni kurulan partiler arasında oy oranını en fazla arttıran partilerin başında Hüdapar'ın geldiğini belirten Kulat, Hüdapar'ın ilkelerinden taviz vermeden siyaset yaptığını söyledi.
Şu anda HÜDA PAR bu anlamda orada gördüğüm fotoğraf şu: son derece ciddi, net bir çalışma takvimi oluşturulmuş durumda. Ve bu çalışma takvimi içerisinde toplumsal gerçekliği iyi yakalamaya çalışıyorlar. Elbette tekrar söylüyorum, sizin kırmızı çizgileriniz varsa, ilkesel duruşlarınız varsa işiniz biraz daha zor çünkü öbürleri kolay. Yani ilkesel bir duruşunuz yoksa her kesimden insan alırsınız, peşinen bir şey yaparsınız.
Evet.
İlkesel duruşu olan bir siyasi harekete ihtiyaç var ve HÜDA PAR bu açığı kapatıyor.
Kulat, Hüdapar'la ilgili yaptıkları çalışmalarda kamuoyu ve tabanın ittifaklarla ilgili yaklaşımını da açıkladı.
İnsanlar Türkiye'deki hükümetin yanlışlarına ortak olunmasını istemiyor ama Millet İttifakı'nın da durduğu yerdeki duruşun çok sağlıklı olmadığını söylüyor. E peki üçüncü yol ne olabilir? Onu da hemen söyleyelim. Şimdilerde çok konuşulan Yeniden Refah Partisi gibi, işte HÜDA PAR gibi, daha başka birkaç partinin bir araya gelerek oluşturacağı bir ittifak yüzde yedi seçim barajı meselesini aşabilir mi üzerinden bir değerlendirme yapılıyor. Elbette iddialar var her siyasi partinin olduğu gibi ama Türkiye gerçekliğini de kabul etmek lazım.
MAK Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, Hüdapar'la ilgili yaptıkları çalışmalarda kamuoyunda HÜDA PAR gerçekliğiyle ilgili dikkat çeken detayları paylaştı.
HÜDA PAR üzerinden yaptığımız bir araştırmada bir şey keşfettik kendimize göre. Yani özet bir şey bu. Uzun bir çalışmadır o ama Hüdapar'ın var olduğundan, böyle bir partinin varlığından, böyle bir partinin bir programını izlemiş, genel başkanını tanımış olan insanların bize söylediği bir şey var.
Olumsuz hiçbir şey söylemiyorlar. Bu çok kıymetli bir şey. Yani ön yargıyla Hüdapar'a bir bakış açısı olanlar var. Onu bir tarafa bırakıyorum. Önceden ön yargısı olanlar var. Parti hakkında bir şey bilmeyen. Ama partiyi tanıyıp böyle bir iki konuşmasını genel başkanın ya da parti adına işte Mahmut Şahin Beyefendi gibi başka bazı arkadaşların birkaç konuşmasını izleyen insanların Hüdapar'la ilgili negatiflikten nötre değil, nötrden pozitife doğru çok hızlı bir değişim gösterdiğini görüyorum. HÜDA PAR çok ciddi şekilde bu P R çalışmalarını, tanıtım çalışmalarını, medya çalışmalarını hem kendi bünyesinde hem de profesyonel bünyesinde, bünyede sürdürmesi gerekiyor. Arkadaşların işi gerçekten zor olmakla birlikte önemli mesafeler kat edilmiş durumda. Tekrar söylüyorum, sistemin oturtturduğu, müesses nizamın oturtturmak istediği bir yeri çoktan aşmış bir HÜDA PAR var. Ben bunun ülkemiz adına hayırlı bir e, duruş olduğu kanaatinde olduğumu ifade etmek isterim.